Herkese merhaba. Bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk olarak Serie A diyelim. Roma ile Atalanta Serie A'da İtalya'da karşı karşıya gelecek. Haftanın çok keyifli maçlarından biri olacağını düşünüyorum bu mücadelenin. Ligde puan sıralamasında dip dibe olan iki takım. Atalanta 6. Roma 7. 29 puanda Atalanta, 28 puanda Roma. İki takımın arasındaki son 5 maça baktığımızda önemli bir istatistik öne çıkıyor. Son 5 maçta Roma 2 galibiyet, Atalanta 2 galibiyet ve bir beraberlik çıkmış durumda. Hafta içinde tabii kupa macerasında iyi bir Roma gördük diye düşünüyorum. Oyuna tutunan bir Roma gördük diye düşünüyorum. Dybala'nın performans arttırmış başlığı var. Atalanta'nın da oyun dinamiğine baktığımızda iki takımın da gole yatkın olduğu fikrindeyim. Ama bu maçın beraberliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Serie A'da bir diğer karşılaşma Empoli ile Milan arasında oynanacak. İki takım arasında oynanan son 5 maçın 4'ünü Milan kazanmış durumda. Hafta içi de yine kupada Milan'ın ne kadar iyi durumda olduğunu gördük. Özellikle Leao çok istekli, Avrupa Şampiyonası öncesi yükselişte bir Portekizli görüyoruz. Pioli'nin öğrencilerinin de performans arttırdığını düşünüyorum. Empoli bir şekilde alabildiği kadar puan almaya çalışıyor ama 19. sıradalar. Kötü bir oyun oynuyorlar. Bu maçı Milan'ın kazanacağı fikrindeyim. Süper Lig'de iki önemli karşılaşmayı irdeleyeceğiz. İstanbulspor'la Fenerbahçe. Bu maç öncesi tabii Fenerbahçe'de eksik oyuncular var. Afrika Kupası gerçeği var. İrfan Can'ın yokluğu var. Keza Fred'in yokluğu var. Yani arka arkaya sayabiliyoruz. Becao takımla antrenmanlara başladı. Önemli bu bence. Ama Djiku da Afrika Kupası'nda. Haliyle yine birbiriyle çok fazla vakit geçirmemiş stoper hattı göreceğiz gibi. Yine de İstanbulspor'un ligin kötü savunmalarından biri olduğu fikrindeyim. Fenerbahçe'nin bu maçı gollü bir biçimde kazanacağını düşünüyorum. Haftanın önemli maçlarından biri Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak. Bu maç öncesi Galatasaray'da da çok eksik var. Yani Torreira cezalı, Sacha Boey yine cezalı, Hakim Ziyech zaten Afrika Kupası'na gitti. Kerem Aktürkoğlu bir ameliyat olmuştu biliyorsunuz. Davinson Sanchez'in yine sakatlığı sürüyor. Birçok eksik isimden bahsettim. Ve fakat tabii ki bu eksik isimlere rağmen kadrodaki diğer oyunculara şöyle bir göz attığınızda, orta alanda alternatif olarak oynayabilecek isimlere baktığımızda ağırlık koyacak bir Galatasaray olacaktır fikrindeyim. Özellikle maçın ev sahibi olması hasebiyle de Galatasaray'ın avantajlı olduğunu düşünüyorum. Sarı kırmızılı takım bu maçı kazanacaktır fikrindeyim. Evet, bu hafta da bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?